Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan gördüğünüz üzere bugün sizlere Sweatcoin'den nasıl para çekebilirsiniz, ben nasıl Sweatcoin'den para çektiğimi sizlere göstereceğim. Sizlere anlatacağım ve bu videoyu izledikten sonra siz de Sweatcoin'den para çekebileceksiniz. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelmesini istiyorsanız sweatcoin tarzı videolar.
Arkadaşlar şimdi sizlere göstereceğim ne yapmanız gerekiyor. Açıklama kısmında link bıraktım, Telegram kanalımın linki. O linke bastıktan sonra sizlere böyle bir tane grup açacak arkadaşlar. Sweatcoin satışı diye. Bakın böyle bir tane sweatcoin satışı diye grup açacak arkadaşlar ve siz de burada Sweatcoin'lerinizi satabileceksiniz. Nasıl satacaksınız ve nasıl para elde edebileceksiniz, şimdi size onu birazcık anlatayım. Bakın arkadaşlar, açıklama kısmına ilk öncelikle linke basın, e, Telegram kanalının linkine ve sizlere böyle bir tane link kanal atacak. Buradan attıktan sonra da buraya katılın zaten söyle. Sonra arkadaşlar sonra arkadaşlar burada yine böyle e, Sweatcoin'lerinizi satabileceksiniz. Şimdi nasıl onu göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, biri yazmış kırk altı tane sweatcoin elli T L veririm diyor. Bakın bir de demiş altı T L de veririm. Bu ne lan? Yani böyle arkadaşlar siz de buraya gelip ben sweatcoin satıyorum veya alıyorum diyebilirsiniz. Onlar da sonra yani dımı gel diyor. Bak burada arkadaşımız dımı gel diyor. Bu arkadaşla ilgilenebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz. Hangisi almak istiyorsanızsa <sighs> reklam yapmış. Reklam yok. Şimdi sonra arkadaşlar yani burada görüyorsunuz, yazıyorsunuz buraya arkadaşlar, diyorsunuz ben bu kadar sweatcoin satmak istiyorum, alıcı var mı? Veya ben sweatcoin alıyorum. Sonra sizlere böyle dımı gel diyorlar. Siz de dımı gidiyorsunuz. Bu ne amına koyayım, ne anlatıyorum lan? Aynı sonra öyle arkadaşlar Sweatcoin'lerinizi satıyorsunuz. Papara, İninal gibi, sonra Ziraat Bank olsun, yani bank ödemeleri falan, I B A N. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar, ödemeleri falan alabilirsiniz. Ben arkadaşlar bugün gittim e, Sweat Arkadaşlar ben gittim Sweatcoin'den paramı çektim. Zaten videolarda size ekleyeceğim. YouTube bu, buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Videoyu da videonun ortalarına falan eklerim. Oradan da zaten görebilirsiniz para çektiğimi. Ben Gürcistan'da yaşıyorum diye biraz e, para değişik gelebilir sizlere. İşte böyleydi arkadaşlar. Buraya gelip buradan yazabilirsiniz. Üye henüz az ama e, büyüyecek, büyüyeceğiz arkadaşlar birlikte. Açıklama kısmında link bıraktım arkadaşlar. Sweatcoin'e hala kayıtlı değilsinizse kayıt olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bu kadarlıktı arkadaşlar. Şimdi zaten e, videonun sonlarına doğru, e, ortasına dedim ama videonun sonlarına doğru sizlere video ekleyeceğim. Sweatcoin'den gittim, paramı çektim ve e, nasıl bir <laughs> ne diyeyim lan? Yani arkadaşlar çok pahalıya da satabilirsiniz aslında. Yani bakın siz gruba gelin, her şeyi size de ayarlayalım filan. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımda bu tarz videolar harbiden var. Gidip izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz.
İlk öncelikle Sweatcoin'e kayıt olmadıysanız açıklama kısmında link bıraktım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Oradan kayıt olduğunuz zaman yüzde on sizler daha çok kazanacaksınız adım atarak, yürüyerek. Arkadaşlar şimdi Sweatcoin'den nasıl para kazanabilirsiniz, nasıl para çekebilirsiniz onu göstereceğim. İlk öncelikle hepiniz biliyor ki Sweatcoin'den arkadaşlar para çekmek için influencer olmanız gerekiyor. Veya başka yöntemle çekmek şimdiye kadar mümkün değildi. Ama bu, bu, ama bu videoda sizlere daha bir tane taktik yöntem göstereceğim. Arkadaşlar sizlere açıklama kısmında link bıraktım. Telegram kanal linkimi. Oraya katılarak siz de kendi Sweatcoin'lerinizi satabilirsiniz. Yani alıcılar satacaksınız. Ticaret gibi de düşünebilirsiniz ve sattığınız sürece siz de para kazanacaksınız. İninal, Papara, I B A N gibi yerlere ödemeler var. Harbiden çok güzel bir taktik arkadaşlar. Grubu ben kurdum. Şu anda grupta bayağı kişi var. Gelebilirsiniz ve Sweatcoin'lerinizi satabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında link bıraktım. Oradan gelerek kazanabilirsiniz ve nasıl nasıl sizler onlara atabilirsiniz, yani alıcılara atabilirsiniz Bitcoin'leri, onları da göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar dediğim gibi burada siz satabilirsiniz Bitcoin'lerinizi. Sonra alıcıyla iletişime geçiyorsunuz. O da size para filan e, ödemeyi yapıyor, işte I B A N'ı filan ata, atıyor. Böyle bu kadar basit arkadaşlar. Harbiden çok kolay bir anlatımdı. Yani böyle yaparak siz de para kazanabilirsiniz Bitcoin'den yürüyerek. Sweatcoin ne diyorsanız arkadaşlar, sweatcoin yürüyerek internetten para kazandıran uygulama ve para kazanacaksınız. Parayı nasıl çekeceksiniz onu da sizlere bu videoda anlatacağım. Bazı ve nasıl para çekeceksiniz bu videoda sizlere de anlatacağım. Türkiye'nin yüzde doksan bu yöntemi bilmiyor ve sizlere bugün anlatacağım, şanslısınız.